Ama bunun manası belki de
Göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Emin Maden, Covid on dokuz vakalarında son zamanlarda yaşanan artışlar hakkında açıklamalarda bulundu. Göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Maden, Türkiye'de birçok şehirde görülmeye başlayan Delta varyantı konusunda da uyarılarda bulundu.
Vaka sayıları beş bin lira, dört bin lira kadar düşmüştü. Ancak e, bu artık bayramın araya girmesi, tatil zamanı olması, yaz nedeniyle insanların tatil bölgelerine göç etmesi nedeniyle sosyal mesafe cid-, e, kuralına ciddi olarak uyulmamaya başlandı. E, bu hastalık yakın temasla, damlacık yoluyla bulaşan bir hastalık. Dolayısıyla insanlar yakın temas, maskesiz, mesafesiz bir şekilde yakın temas kurdukça bir kişide vaka olduğu zaman bu e, tedrici olarak iki, dört, altı şeklinde katlanarak artıyor. Burada biz beş bin vakalarken önce altı bin, yedi bin ama son e, üç dört gün içerisinde iki bin, iki bin artmaya başladı. İşte sekiz bin iken on bin, on iki bin ve dün on dört binli rakamlara geldi. Burada bizim endişe ettiğimiz bunun yirmi binli rakamları geçip e, bir e, dördüncü pik yaşanma riskiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, bayram dönüşünde de e, virüs bulaştıktan sonra bir hafta on gün içinde belirtilerin ortaya çıktığını varsayarsak, bayramdaki bu e, bir araya gelmelerin, mesafesiz e, bir arada bulunmaların neticesini biz esasında bayramdan sonrasındaki on gün içerisinde göreceğiz. Ve e, Ağustos'un ilk haftası ve ortasına doğru bu rakamlar çok daha yüksek seviyelere ulaşabilir. Burada e, bizi ümitlendiren aşı sayısı arttıkça e, vakalar artsa bile hastalık sayısındaki ve ağır hasta sayısındaki azalma olmasını ümit ediyoruz. Eğer e, aşılar etkili olursa e, bu defa evet virüs görülecektir, P C R testleri pozitif çıkacaktır, vaka sayıları artacaktır ama hastaneye yatış oranları azalacaktır, ölüm oranları azalacaktır. Daha böyle bir grip, soğuk algınlığı gibi şikayetler atlatılacaktır diye ümit ediyoruz. Delta varyantı da bu şekilde baskın hale gelebilir. Çünkü şu anda bütün dünyada da baskın hale gelmeye başlayan varyant Delta varyantı. Hindistan'dan gelip İngiltere'de çok yoğun e, hast-, vaka sayısına ulaşan, e, ölüm oranlarını, hasta sayılarını artıran, aynı zamanda Fransa'da, İspanya'da, diğer Avrupa ülkelerinde de belli bir vaka seviyesine ulaşıldı. Dolayısıyla biz sınırlarımızı kapatmadığımız için oralardan gelecek olan özellikle gurbetçiler vasıtasıyla tekrar bu varyantların ülkemize girme riski var. Sonra Türkiye'den oralara yayılma şey var. Dünyada hareketlilik arttığı sürece özellikle yaz aylarında bu yayılım da o hızla devam ediyor. Dolayısıyla bir zaman sonrasında bu mutasyonlarla birlikte ülkemizdeki ağır seyirli olacak olan, daha yoğun görülecek olan da Delta varyantı olacak, Delta Plus olacak. Ama Delta varyantı, Delta Plus varyantı İlk baştakine göre daha ağır seyirli mi diye bir soru soracak olursak aslında böyle bir şey gözlemlemiş de değiliz. Evet, daha hızlı bulaşıyor, daha yoğun bir şekilde toplumda görülüyor ama çok daha ağır bir hastalık tablosu da oluşturmuyor. Ama sayı arttıkça oransal olarak ağır hasta sayısı artacağı için biz o riski göze alamayız. O yüzden evet, delta varyantı, delta plus olacak. Daha sonra başka bir varyant ortaya çıkacak. Bu virüsler için doğal bir süreç. Ve biz ümit ediyoruz ki bu varyantlar ortaya çıktıkça daha hafif seyirli, daha ağır hastalık oluşturmayan varyantlar ortaya çıksın ve e, toplumdaki o toplum bağışıklığıyla, aşılanmayla birlikte biz bu pandemiden kurtulalım. Sürekli söylemek istediğim şey aşılanmadan kaçınılmaması, mutlaka ve mutlaka insanların aşılarını olması.